Ay. Baba havası dedesi bu pislerden mi bu? Suyun içinde. Bak sıvı içinde. Anne büyük bebeğim kıymıştı. Bana çıtır bebek almışsın.
Mısracığım ne yapıyorsun?
Bebekten oynayan.
Bebekle oynuyorsun.
Evet.
Evet. Bebeğini Little Pony Pony'e mi bindiriyorsun?
Evet.
Bindir bakalım.
Düşmüş.
Gezmeye mi götürüyorsun?
Evet.
Sıkılmış mı evde?
Evet.
Nereye götürüyorsun?
Parka.
Parka.
Evet.
Parkta ne yapacaksınız?
O, oturdar.
Oturacaksınız. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Tık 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 tık.
Daddy.
Geldik. Oley. Geldik. Şimdi oynayalım mı Mısra abla? Mısra abla, benimle oynar mısın?
Evet.
Hadi oynayalım. Tut elimden. Elimden tut. Oynayalım. Nani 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 nani. Hadi oynayalım Mısra abla. Nani nani nani.
Baş, başlık şey olacak.
Yoruldun mu?
Evet.
Tamam.
Çünkü şey olacak.
Ah çok yoruldum Mısra abla. Biraz dinleneyim.
Evet.
Biraz dinleneyim. Çok yoruldum.
Evet ama
Evet. Biraz dinlenmek istiyorum. Oturtur musun beni?
ne?
Oturtur musun? Lütfen, çok yoruldum.
Oturdum.
Mısra abla.
Hı.
Çok yoruldum.
Ben de.
Neler yapıyorsun? Sen yorulmadın mı?
Yo yo.
Sen yorulmadın mı?
Yardım.
Yoruldun.
Evet.
Mısra'nın kıyafetini değiştirdik. Artık Mısra uykuya. Hadi bakalım öğlen uykusuna. Çık anneciğim yatağına. Ben hemen sana bir tane masal kitabı seçiyorum.
Süt içeyim de.
Tamam, getireceğim anneciğim.
Ama büyüsünü oku. Almıştın ya süt.
Tamam.
Onu oku.
Tamam.
O da o ne? O da. O da.
Treni okuyalım mı?
Onu okuduk.
Tamam. Bir dakika. O zaman bir saniye. Küçük tırtıpı çekelim.
O, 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 onu okuduk. Biz okuduk.
Tamam, bugün bunu okuyoruz. Hadi hazır mısın?
Hadi ya.
Evet, yastığına yatıyorsun. Yastığına.
Ben yatayım bak.
Tamam. Hazır mısın? Okuyorum hikayeni.
Oku.
Bugünkü hikayemizin adı arkadaşlar Küçük Tırtıp. Sonbaharın son günleriydi. Soğuk rüzgar vuu vuu diye esti. Ağaçlardaki yapraklar üşüdü. Kar kapıdaydı. Herkes kış hazırlığı yapıyordu. Yiyecek taşıyanlar, yuvasını onaranlar. Etrafta büyük bir koşuşturmaca vardı. Bu harekete katılanlardan biri de Tırtıp'tı. Tırtıp küçük bir kirpiydi. Bu yıl Tırtıp için çok zor geçiyordu. Çünkü annesi hastaydı. Bu yüzden işler ona kalmıştı. Küçücük kirpicik sırtındaki yiyecekleri yere bıraktı. Dikenleri sızlıyordu. Yorul Ama daha yapacak çok işi vardı. Çok çalışmalıydı. Bu durumdan şikayetçi değildi. Sadece okulunu aksatmadan korkuyordu. Tırtıp yükünü tekrar sırtına aldı. Son bir gayretle yuvasına taşıdı. Annesi içeride yatıyordu. Yorulduğunu anlamasını istemiyordu. Terini sildi. Derin derin nefes aldı. Ses tonunu ayarladı. Anneciğim, ben geldim. Canım benim, çok mu yoruldun? Hayır, hiç yorulmadım. Tırtıp o gece annesinin anlattığı tatlı tatlı hikayeleri dinledi. Tüm yorgunluğu geçti. Günler birbirini kovaladı. Tırtıp hem işlerini yaptı hem de annesine baktı. Sabırla bütün gün işlerin üstesinden geldi. Nihayet kış geldi, kar yağdı, herkes yuvasına çekildi.
Anneciğim ben süt alabilir miyim?
Tabii ki alabilirsin anneciğim, al bakalım. Hikayene devam edelim mi? Tamam.
Tırtıp bazı günler okula gidemiyordu. Derslerinden geri kaldığı için üzülüyordu. Üstelik annesi de bir türlü iyileşemiyordu. Tırtıp'ın eski neşeli halinden eser kalmamıştı. Karın yağmasına dahi sevinememişti. Tırtıp o gün okula gitti. Gün boyu annesini düşündü. Çıkış zili çaldı. Arkadaşları oynamaya başladı. Üzgün kirpicik arkadaşlarına baktı. Sanki her zamankinden çok eğleniyorlardı. Onun mutsuzluğunu önemsemiyor gibiydiler. Yavaş yavaş oradan ayrıldı. Evine gitti. Annesi yatağında yoktu. Çok telaşlandı. Yuvası bomboştu. Etrafı iyice aradı, bulamadı. Anneciğim, anneciğim diyerek ağlamaya başladı. Tam o sırada bir ses duyuldu. Başını kaldırdı. Annesi ve arkadaşları gülümseyerek ona bakıyordu. Tırtıp koştu. Annesinin boynuna sarıldı. İyileştin mi anneciğim? Evet canım, sana sürpriz yapmak istedim. Bak, herkesler senin için geldi. Benim için mi? Evet yavrum, çok çalıştın, çok fedakarlık yaptın. Zor günler geride kaldı. Artık istediğin kadar arkadaşlarınla vakit geçirebilirsin. Derslerine çalışabilirsin. Arkadaşları Tırtıp'ın etrafını sardı. Herkes çok mutluydu. Bugün anne kirpi iyileşmişti. Tırtıp o an bütün yorgunluklarını, umutsuzluklarını unuttu. Sevdikleriyle bir arada olmanın mutluluğu minicik yüreğini doldurdu. Dışarıda kar yağıyordu. Her taraf bembeyazdı. Tırtıp ve arkadaşları anne kirpinin yaptığı pastaları yiyordu. Orman neşeli bir güne daha ev sahipliği yapıyordu. Mutlu son. Kirpinin annesi iyileşti. Arkadaşlarıyla okuluna döndü. Oyunlarına devam etti. Hikayemiz de burada son buldu. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımızı beğenmeyi, bizlere abone olmayı unutmayınız. Artık Mısra uykuya gidiyor. Hoşça kalın.